Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım haftanız iyi geçiyordur. Ee, şimdi büyük tablo açılımı yapacağız. Ama dışarıdan çok ses, <laughs> çok gürültü gelirse kusura bakmayın lütfen. üç gündür devam eden bir çalışma var. Ve e, internet bağlantımız vesaire her şey kopuk durumda yani bu çalışma yüzünden. Umarım videoya da çok sesi gelmez. İnşallah gelirse de lütfen idare edin. Çünkü bitmiyor arkadaşlar. Yani bu çalışma <laughs> bitmiyor. Bitmediği için de yapabileceğim bir şey yok. Daha ne kadar bekleyebilirim açılım yapmak için? Kartlarım da artık kullana kullana tahriş olmuş. Olmuyor. Yıpranmışlar. Evet, sizler de benimle birlikte niyet alabilirsiniz. Bakalım neler gösterecek.
Tamamdır. Başlayalım bakalım. İletişimle başladık. Haberler, iletişim. Hayır olsun. Ve güneş. Arkadaşlar iyi haberler geliyor. <laughs> Direkt günün teması, hani günün mottosu bu galiba. İyi haberler geliyor. Çünkü ilk anda daha yani Bismillah dedik ve iletişimle başladık. Artı güneşimizle birlikte geldi. Umduğunuzdan bile çok güzel haberler geliyor. Çok güzel haberler yolda, buna emin olabilirsiniz. Ve zaten yıldız kartı da geldi ki tertemiz hayaller, tertemiz niyetler, tertemiz isteklerle gelen muhteşem bir haber. Ya hatta böyle çok, kiminiz için çok böyle geçmişten gelen bir haber olabilir. E, kiminiz için arkadaşlar gerçekten burada alacağınız haber sizi böyle hani o hayallerinize bir adım daha yaklaştırabilir. Ama muhteşem, e, ferah, <laughs> nefis, tertemiz bir haberiniz var. Güneş ve yıldızlar yan yana geldi. Çok garip başladık ve kadersel dedi. Direkt yani, direkt kadersel dedi. Burada gelen haber her neyle ilgiliyse arkadaşlar çok kadersel bir haber almak üzeresiniz. Hatta şunu da söyleyeceğim. Ee, bir kısmınız için hani belki de işte var olan bir ilişki için dinliyorsunuz. Belki beklediğiniz bir evlenme <laughs> teklifi. Hani hepsi mümkün. Ee, böyle bir şeyle de karşılaşabilirsiniz. Böyle hiç ummadığınız anda gerçekten bir evlenme teklifi bile alabilirsiniz bir kısmınız için. Bir kısmınız için de işte o sıkıntılı haller, dalgalı sular dediğimiz durumdan çıkma ve temiz, dupduru sulara doğru gitme hali var. Öyle bir haber geliyor ki zihnen bile rahatlatacak arkadaşlar sizi. Çünkü bakın, niyet ettiğiniz kişi bir şey oluyor ya, onun hayatında bir şey oluyor ve nasıl desem hani bir duygu kralına ya da bir duygu kraliçesine evriliyor. Ve işte güvenlik, istikrar, hayat amacı, olmak istediği yer, kendini e, mutlu etmek istediği noktada kalan bir birey olarak gösteriyor. Yani o kadar güzel bir haberiniz var ki arkadaşlar. Burada kişinin hayatının iyileştiğini gösteriyor. Hiç ummadığı bir şey oluyor sanki onun hayatında ve bu şeyin yansıması size geliyor. Sonucu siz alıyorsunuz yani <laughs> pozitif olarak. Ve bakın tertemiz bir başlangıç, yepyeni bir kapı açılacak önünüzde dedi. Çok güzel bir e, yaklaşım olduğunu söyleyebilirim burada. Tertemiz bir yaklaşım, tertemiz bir ilerleyiş. Böyle sanki nasıl desem hani kişi size hanesini açacak gibi. Yani o kadar büyük bir güvenle muhteşem bir başlangıç.
Vallahi <laughs> şaşırdım da biraz. Karar. Bakın karar yüzük. Ya diyorum ya, bir kısmınız için bu hakikaten bir evlenme teklifi bile olabilir. Yani şu hani şu anda var olan bir ilişki için dinliyorsanız gerçekten bir adım öteye gidebilirsiniz arkadaşlar. Hani bir ciddilik gelebilir, işte aileleri duyurma, çevreyi duyurma. Hani böyle bir adım ilerleme var. Tabii var olan bir ilişki için dinlemiyorsanız bakın karar verilmiş ve yepyeni bir döngü açılıyor dedi burada. Tilkimiz geldi. Bakalım neyle ilgili bu tilki? Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı, e, bazılarınız hani belki niyet ettiğiniz kişiyi tanıyorsunuz, biliyorsunuz ama hiç yan yana gelmediniz. Yani sadece hani platonik gibi düşünün bunu. O kişinin varlığından eminsiniz, işte kim olduğunu biliyorsunuz, ona karşı duygularınız var ama gel gelelim hiç bir şekilde ilişki başlamadı. Hep böyle hani o kaçmak demeyeyim de yani böyle uzaktan uzağa hani bakışmalar vardır ya, belki o tarz bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Burada direkt gösterdiği şey şu tilkilik. Yani stalk enerjisi, işte arkalardan dolanma, konuşmaktan kaçınma gibi hallerin bittiğini gösteriyor. Çünkü uzun zamandır zaten bu haller kişinin üstünde varmış. Ama işte o stalk enerjisinde olması ikinizin arasında bir duvar örmüş. Yani böyle bir uzaklık enerjisi açmış. Fakat şimdi işte döngüde bu tilki enerjisinin bitmesi var arkadaşlar. Ve bittikten sonra da önünüzde kalıcı bir süreç var. İşte bakın zaten o uzaklığın, blokajın, engellerin şifalanması. Hani bu sosyal medya engeli de olabilir. Özellikle hani sizi böyle engellediyse ama işte ara ara açıp bakıyorsa ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, hani ne bileyim yeni bir fotoğraf <laughs> koydunuz mu, ne yaptınız gibi. Bu engellerin kalkması. Yani muhteşem bir şifa alanı var. Pozitif kararlar, kalıcı kararlar, e, yepyeni tertemiz bir döngü ve tamamen şifalanmış bir döngü. Hatta işte ilişkisi olanlar için e, burada kişinin hani sizinle ileriye dönüp düşünmesi ama bunu sizden gizlemesi, sanki hiç böyle kalıcı bir birliktelik istemiyormuş gibi davranması ya da ne bileyim işte evlilik istememesi. Hani çok böyle bu tarz e, olgulara çok yanaşmamasından bahseder ama işte burası diyor ki yani artık o hani dışarıya gösterdiği kimliğiyle içinde istedikleri bambaşka olan kişinin o dışarıya gösterdiği kimlik yıkılmaya başlıyor. Ve kişi kendisini açacak. Çok temiz, çok güzel bir süreç olarak gösteriyor bunu arkadaşlar.
Aa, ne kadar enteresan ya. Özellikle mesela yol mesafe farkınız varsa bireyin bu yol mesafe farkını kapatması, size doğru gelmesi ama bunu işte e, kendinde sır gibi saklaması. Hani böyle arka planda bir şeyler yapması ama sizin bunu bilmemeniz. Belki bir kısmınıza gelecek haber geliyorum olabilir. Geliyorum, senin şehrine geliyorum ya da seni görmeye geliyorum gibi bir mesaj olabilir. Böyle bütün o e, hani yükler diyeyim. Kişinin hayatla mücadelesi, sorumlulukları, çabası, işte o direnmeye çalıştığı konular her neyse arkadaşlar, burada o konuları aştığını gösteriyor. Ve birbirinize destek olma zamanı dedi. Ve bakın yani burada da iyi gelişmeler, güzel haberler, hoş bir teklif. Bakın işte bu teklifi böyle gizli gizli planlıyor olabilir. Direkt zaten <laughs> yanında güneş var. Hani böyle arka planda bir şeyler, şöyle düşünün. Daha doğru olur böyle anlatmak. Şimdi güneş e, aydınlık enerjisi olduğu için hayatımızda geri planda olan pek çok şey görünür kılar aslında. Yani karanlıkta kalmış ne varsa gizlenmiş, saklanmış, işte söylenmemiş her ne varsa güneş olduğu zaman arkadaşlar bu gizliliklerin açığa çıkacağından bahsederiz. Yani görünmeyen yer görünmeye başlar. Şimdi burada da niyet ettiğiniz kişi çok böyle arkalardan <laughs> dönmüş ya da işte kendince bir şeyler tasarlamış, planlamış, kafasında kurmuş, etmiş. Artık o planlamanın, o stratejinin gün yüzüne çıkmasından bahsediyor. Yani şuradaki güneşimiz her şeyi aydınlık bir biçimde açığa çıkartıyor. Yani bir fırsat yaratıyor. Somutta görünebilecek, somutta yaşanabilecek bir fırsat açığa çıkartıyor. Çok garip yani. Hatta bakın burada mesela ailelerin desteğini almak, işte aileleri de ikna etmek gibi temalar var. Özellikle ailelerden kaynaklı e, olmayan ya da ilerlemeyen bir ilişkiniz varsa burada ailelerin desteğini de alma halinden bahsetti. Ya geliyor arkadaşlar bu kişi. <laughs> Bu kişi geliyor. Ya o kadar açık ki, o kadar net ki geliyor yani. Sanki burada böyle sosyalleşme, görüşme gibi zorluklar varmış. Veya işte çok uzun zamandır belki birbirinizi görmüyorsunuz. Birlikte vakit geçirmiyorsunuz. Ama geliyor yani.
Bunun önce iletişimi gelecek arkadaşlar size. Ondan sonra yüz yüze görüşmeniz var. Hani böyle her şeyi oturup birlikte konuşacaksınız ve bu bakın direkt Yonca ile birlikte geliyor. Bakar mısınız? Ee, belki küçük bir hediyeyle bile gelebilir. Gönlünüzü almak için. Ya da kendinizi değersiz hissettiğiniz noktalarda, özellikle geçmişiniz varsa bu insanla, değersiz hissettiğiniz noktalarda daha böyle değer verme hali, görünürde değer verme hali. Yani bak ben sana değer <laughs> veriyorum. Hani sen vermediğimi düşünüyorsun ama ben sana değer veriyorum diye böyle bunu sanki gözünüze sokacak yani. <laughs> Ben sana değer veriyorum, sen benim için önemlisin. Çok güzel bir şans var arkadaşlar. Çok güzel bir şans. Yani bir, bir fırsat var, mutluluk fırsatı var. Ve bakın çözümlerle birlikte geliyor. Ne kadar güzel geliyor ya. İletişimde açıklık, e, iletişimde netlik. İşte bu iletişimdeki netliğin çok güzel, e, muhteşem bir işte teklifle gerçekleşmesi veya gerçekleri konuşma hali, çabalama hali arkadaşlar. Hani sizin burada gönlünüzü aldıktan sonra çabalayacak bir karakter. Açık olacak ya, o kadar o kadar net geliyor ki mesajları. Ya bugün zaten gelen kartlara bakın, o kadar o kadar temiz. Hani çok temiz ve çok hızlı gidiyor açılımı farkındaysanız. Zaten kendini ortaya koyması ve sorumluluklarının bilincine varması dedi deste. Ben buradayım diyecek bir karakter. O lider ruhu açtı bize. Şuradaki çözümle birlikte. Ve çok derin duygularla, hani bir istikrarla geliyor bu kişi. Yani şurada gelen kart bize biraz böyle şeyi verir. Ee, Satürn etkisini verir. Tam da Haç'la birlikte yan yana geldi. Şimdi bu ne demek? Ee, birbirinize güvenme noktasında veya belki işte bir istikrar oluşturma ya da birbirinize destek verme gibi noktalarda, daha böyle kök çakra konularında diyebilirim arkadaşlar. Daha böyle kök çakra konularında e, tecrübelerden, sınavlardan geçmişsiniz. Ve öyle bir süreç ki hani o, o sınav bitiyor, hani kişi sanki böyle yeniden doğmuş gibi geliyor. Ya ben evet ne istediğimi biliyorum deme hali var. Hatta bu kişi kendi işinin sahibi olabilir arkadaşlar. Patron olabilir veya e, belki kendi işini şu anda kuruyor olabilir ya da kurmak istiyor olabilir. Mesela hani bunu çok böyle isteme hali olarak da verir burası. Disiplinli bir karakter olduğunu söylüyor her şeyden önce.
Ya da ya da e, kamusal alanlarda hani şey bir işi olabilir. E, daha böyle tecrübeli mi desem ya da işte daha üst mevkilerde çalışan bir karakter olabilir. Mesela kamusal alanlarda e, atıyorum imzası çok böyle geçerli bir karakter olabilir. Bayağı güçlü bir birey olarak geldi. Kendi kabuğundan çıkma olarak gösteriyor. Hatta böyle bir kısmı için belki ev alma veya ev almayı isteme gibi gündemler de var arkadaşlar. Bu tabii hepinize uymayacaktır ama şimdi geldikçe detayları söylüyorum ben. Çünkü bakın burada <laughs> zaten direkt vesveseler ve kaybetme korkusu olarak verdi. Ee, ya da işte şey de olabilir bu. Geçmişte ondan çalınmış bir şansı yeniden elde etme hali. Hani sanki böyle geçmişte bir şans varmış ama ondan gitmiş, ondan çalınmış veya işte araya aksaklık girmiş. Bu her şey olabilir. Kendi düşüncelerinden kaynaklı sıkıntılar olabilir ya da aile içi ya da işte üçüncü kişiler olabilir mesela. Hani bunlardan kaynaklı bir zorluk yaşanmış ve şimdi aynı vesveseleri yaşamak istemediğini gösteriyor. Yani o kaybetme korkusunu kendi içinde deneyimlemek istemeyen bir karakter. Kalben çok hayalleri var. Bakın öyle bir noktada verdi ki zaten e, niyet ettiğiniz kişiyi. Şimdi geçmişi, bugünü gerçekten zihin e, maddeci bir yapıda. Yani nedir? Kariyeri çok önemlidir. Para önemlidir. Zaten yaşadığımız çağda gerçekten önemli. Sürekli mesela işte kendi varlıklarını, kendini oldurabilme, kendini var edebilme e, düşüncelerini böyle zihninden geçiren bir karaktermiş. Geçmişte de zihin daha çok böyle kariyeriyle ilgiliymiş arkadaşlar. Yani orada şey gibi düşünün bunu. E, ben işte hayatımı güvence altına almalıyım. Hani ben e, bir adım atıyorsam işte devamını getirebilmeliyim. Ama bunun için gerekli güvenceyi de maddi olarak sağlayabilmeliyim gibi görmeniz lazım. Hani geçmişte daha yoğunmuş, bugününde de evet maddi olarak e, düşünceler var. Hani daha böyle parasal düşünceler var ama bugünün enerjisinde kişinin zihninde bir bolluk bilinci var. Mesela geçmişte belki o bolluk bilinci yoktu. Daha böyle kıtlıkla düşünüyordu parasal konuları ama şimdi böyle zihinde bir bolluk enerjisi var. Kalben de hayalleri var arkadaşlar, istekleri var. Yani o kadar hani o kadar net konuşuyor ki aslında. Hayallerim var diyor. İstiyorum, seni istiyorum. Seninle olmak istiyorum.
Bakın zaten bir belirsizlik yaşamak istemediğini de gösteriyor. Tam da güneşle birlikte geldi. Belirsiz olan durumları bitirme hali, bitirme isteği, belirsizliği ortadan kaldırma. Çünkü onu geriyor. Hani böyle e, biraz şey gibi de emin olma isteği mi desem buna, özellikle işte gelecekte maddi konularla ilgili hani telaş yapmayı istememe, rahat bir hayat yaşama arzusu kişide çok yoğun ve belirsizlik bu insanı geriyor arkadaşlar. <laughs> Hoşlanmıyor belirsizlikten. Maddi manevi hoşlanmıyor. Hatta e, öyle bir süreçten geçiyor ki şu anda ruhsal olarak böyle bir sıkışmışlık var kişinin üstünde. Şimdi ben ne istiyorum dediği zaman aslında duygusal anlamda ne istediğini bilen bir karakter. Ama gel gelelim korkular, endişeler, işte hayatın bilinmezliği biraz bu kişiyi geriyor. Biraz. <laughs> Biraz hakikaten geriyor. Ama bakın direkt saf duygularla sizi verdi ve yönü, yani bu, bu haftaki açılımda birbirinize sırtınız dönük değil. Direkt birbirinize dönüksünüz ve tam ortanızda da bir güneş var arkadaşlar. Yani bunu net söyleyebilirim. Evet, şu anda e, belki işte sizin kırgınlıklarınız var. Siz daha böyle bulutların koyu tarafında duruyorsunuz. Yani sizin şüpheleriniz de olabilir veya kişi böyle düşünüyordur. Onun benden yana şüpheleri var. Benimle ilgili emin değil diyor olabilir. Ama kendisi emin. Net yani. Ve evet, sizin kızgın olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Bakın direkt zaten sizin üstünüze verdi bu konuyu. Hani sizin e, onunla ilgili kızgın olduğunuzu veya işte ona öfkeli olduğunuzu veya ona güvenmediğinizi gösteriyor. Biraz bu hafta sizleri e, manipülatör olarak verdi kişinin gözünden baktığımızda. İşte e, yeri geldiğinde beni manipüle edebiliyor. Ya da hani öyle bir laf söylüyor ki ben bu lafın altında kalıyorum, eziliyorum. Hani dili sivri deme hali, bakın burada direkt yani bunu gösteriyor. Dili çok sivri, canı yandığında işte insanı sokuyor, diliyle sokuyor <laughs> diyor sizin için. Ama e, tabii geçmiş hepinizin hayatlarına göre değişkenlik gösterir, yaşadığınız ilişki biçimine göre. Fakat gerçekten kişi sizin onun kız, yani ona karşı kızgın olduğunuzu düşünüyor. Ona bir öfkeniz var arkadaşlar. Artık neyi hani hazmedemediniz, neyi canınızı sıktı bilemiyorum ama Bir de garip bir şey daha var. Niyet ettiğiniz kişinin şu anda böyle kalben hani sizi dilemesi, sizi istemesi öyle bir süreç ki siz geçmişte dilemişsiniz arkadaşlar. Bakın siz geçmişte istemişsiniz. O sizin geçmişteki halinizi bugün yaşıyor. Çok enteresan bir süreç yani. Sizin geçmişte onunla ilgili yaşadıklarınızı veya hissiyatınızı şöyle bir arkanıza yaslanıp düşünün mesela. Geçmişte onunla ilgili nasıl hayalleriniz vardı, nasıl dualar ettiniz, e, neler olmasını istediniz, örneğin neler dilediniz onunla ilgili. Hani bugünle geçmişinize baktığınızda illaki arada çok fark vardır. İşte o geçmişte sizin yaşadığınız duyguyu bugün kişi yaşıyor. Biraz geriden geliyor yani. Hani aynı anda aynı duygulara veya hislere sahip değil misiniz arkadaşlar? Burada kişi daha yeni yeni fark <laughs> ediyor. Yeni yeni böyle. Hani kalp e, sizin geçmişte yaşadığınızla onun kalbi bugün böyle rezone oluyor. Çok garip. Kapattı bu arada açılımı. <laughs> Ama çok güzel gitti. Gerçekten çok güzel gitti. Neden sizin bu kadar kızgın olduğunuzu düşünüyor? Çünkü ona göre öfkelisiniz, kızgınsınız. Bakalım. Dönüşüm geldi burada. He. Şimdi arkadaşlar, e, burada niyet ettiğiniz kişi sizin bazı konularda takıntı yaptığınızı düşünüyor. Dediğim gibi sizlerin ilişki biçimine göre değişir. Hani herkesin bir hayat planı var, yaşam biçimi var. Ve artık konunuz her neyse bir konuyla alakalı sizin e, takıntı yaptığınızı düşünüyor. Hani çabalamaktansa veya işte arayı düzeltmektense o kızgınlığı sürdürdüğünüzü düşünüyor burada kişi. Ama, <laughs> ama diyor ki ben zaten ona bağlıyım. Ya da işte ben zaten onu istiyorum. Ama o benim çabalamadığımı düşünüyor. İşte o benim e, onun için hiçbir şey yapmadığımı düşünüyor. Ya da o benim e, onu istemediğimi düşünüyor. Hani sizler biraz böyle düşünüyor olabilirsiniz. Mesela kişi gerçekten kendince çabalıyordur. Ama o çaba sizin için çaba değildir. Mesela sizin çabaya bakış açınız çok daha farklıdır. Onun gösterdiği şey bambaşkadır gibi. O yüzden biraz böyle hani sizin e, bazı konularda takıntı yaptığınızı söylüyor. Devam edelim bakalım. Ay kartımız geldi burada. Ay kartı arkadaşlar bize e, duyguları verir. Kişi zaten duygusu olarak endişeli. Bunu da göstermişti az önce.
Ve ay kartı ile birlikte gelen kavuşma. Bakın duygusal kavuşma. E, duygusal olarak birleşme isteği var. Hani kavuşma isteği var kişinin üstünde ama bu kavuşmaya giden yolda biraz böyle endişeler var. Ya gerçekten çok enteresan geliyor. Siz geçmişte aşkla ilgili bir şey dilemişsiniz arkadaşlar. Şimdi e, belki direkt hani o kişi olsun diye istememiş olabilirsiniz. İşte atıyorum Ali için ya da Ayşe için diye değil. Ama böyle dilemişsiniz yani. Ya aşkı dilediniz ya böyle tertemiz bir hikaye yaşamak istediniz. Bir şey çok istemişsiniz geçmişte, böyle çok dilemişsiniz. Hani çok niyet etmişsiniz. Sizin için olsun, sizin için gerçek olsun diye. İşte sizin geçmişte niyet ettiğiniz o duruma kalbinizdeki kişi gelecekte geliyor. Bakın şu anda hayaller noktasında diyorum ya, sizin geçmişte dilediğiniz şeyi o bugün hayallerinde veya kalbinde hissediyor, diliyor ve o kavuşma arzusu da gelecekte daha da artıyor arkadaşlar. Net yani gelecekte daha da artan bir biçim. Şurada büyük bir dönüşüm, bir uyanış var. Bakalım bu neyle ilgili derken zaten işte bu uyanış neyle ilgili? Ertelemelerin son bulması ile ilgili, e, farkındalığın gelmesi arkadaşlar. Kişinin ne istediğinin net bilincine varması, o farkındalığa gelmesi ve artık ertelememesi. Yani bu ister sizi hani ister ikinizin arasındaki durumu, yani ne olursa olsun hiç fark etmez. Belki işte ailelerle veya çevreyle tanışacaksınız ama erteleniyor. Bu ertelemenin bitmesi ve zaten burada da bakın haberler geliyor. Direkt burayı da tekrar kapattı. Şu ertelemeleri bitirmesine sevindim. Çünkü kalp gerçekten kavuşmak isteyecek ki e, burada da hani tutku, ilişki tutkuyla birlikte geldi. Çok arzulama. Ve altı ay dedi. Bakalım bu altı ay neyle ilgiliymiş? altı aydır arkadaşlar çok böyle e, umutsuz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Bakın siz de niyet ettiğiniz kişi de. Son altı aydır gerçekten böyle o hani umut enerjisi artık kalmamış olabilir. Ve umutsuzluk bitiyor arkadaşlar. Yani orada devam eden, bakın altı aydır devam eden bir konuyla ilgili, bu yine ikinizin arasındaki, belki ilişkiyi hiç başlatmamak, belki işte bir araya gelmemek. altı aydır devam eden bu umutsuzluk, ya ama zaten gene olmayacak deme haline bitiş veriyor. Ertelemeler son. Ama son altı ayda demek ki burada baya baya ertelemeler olmuş. Leylekler e, burada geldi ve burada da burada da mezar kartımız geldi. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim.
Şurada gelen baykuşla birlikte aslında kişinin bakın bir değişimde, yani bir dönüşümden geçtiğini gösteriyor bize. Bir farklılık var. Ve şuradaki mezar kartı da bakın buradaki tilkinin bittiğini gösteriyor. Aynı zamanda bu mezar kartı yine devam ettiğimizde orakla birbirini yansıtıyor ve tekrar dönüşüm enerjisini gösteriyor. Burada iki tane çok güzel dönüşüm açtı. Yani öyle bir süreçten geçiyor ki hani belki pek çoğunuz için olmaz, mümkün değil, olamaz diyeceğiniz her ne varsa bunun gerçekleştiğini <laughs> göreceksiniz. Hatta niyet ettiğiniz kişi de bunun gerçekleştiğini görecek. Mesela şurada da söylediği şey bu kızgınlığın, tartışmanın, anlaşamamanın, işte uzlaşamamanın bitmesi, değişmesi, artık o dönemin bitmesi, e, tamamen geçmesi diyebilirim. Sizden yana zaten giden bir kızgınlık vardı ve bu kızgınlığın geçici olduğunu gördük. Yani değişeceğini gördük. Şuradaki dönüşümde dediğim gibi bu tilki enerjisini, yani o gizlenme, saklanma, kendini kapatma enerjisinin bitme hali. Yani şöyle genel olarak baktığımda arkadaşlar zaten direkt bir iletişimle başladık. Güncel süreç yine bize iletişime haberler veriyor ve çok sağlıklı, çok güzel, çok mutlu haberlerin geleceğini gösteriyor. Sonra dönüp kader noktasına baktığımda yine aslında bize hani o e, yalnızlığın veya ertelemelerin son bulduğunu, hani bu sürecin her iki kişiye de sorumluluk ve güç verdiğini veya işte her iki kişinin de kendi içerisindeki potansiyeli fark ettiğini gösteriyor. Ve e, yol ne kadar zor olursa olsun bu yolun sonunda sizleri bekleyen çok güzel bir tamamlanma olduğunu gösteriyor <laughs> arkadaşlar. İnşallah da hepiniz için böyle olur umarım. Çünkü gerçekten çok güzel geldi açılım. Güneş çok güzel bir yere doğdu. Doğduğu yerde de zaten o kadar çok şeyi burada aydınlattı ki inşallah da hepimizin adına en kısa sürede böyle olur ve böyle gelişir her şey. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.